Dişlerinizi fırçaladığınız zaman diş etleriniz kanıyorsa bilin ki diş etlerinizde ciddi bir problem uzun zamandan beri vardır ve artık son aşamaya girip alarm zillerini çalmaya başlamıştır. Çünkü vücudun genel bir dinamiği vardır. Herhangi bir problem oluştuğu zaman vücut öncelikle kendi kendine bunu tolere etmeye, çözmeye çalışır. Ama artık iş başı aştığı zaman da ya ağrı, ya kanama, ya sızlama şeklinde şikayetlerle problemi size zorla bildirir. Peki ne yapmanız lazım? Şimdi burası çok önemli. Maalesef diş eti problemleri evde kullanacağınız herhangi bir ilaç, herhangi bir uygulama, herhangi bir yapacağınız işlemle geçecek türden hastalıklar değildir. Mutlaka ama mutlaka bir diş hekiminize gözükmeniz gerekmektedir. Peki diş hekimleri ne yapacaktır diş eti problemlerinde? Diş eti problemleri öncelikle diş etinin etrafındaki çevre dokuların çeşitli nedenlerle iltihaplanmasıyla karşımıza çıkar. En sık karşılaşılan problem diş eti altındaki veya üstündeki diş taşlarıdır. Üst tarafta gözüken diş taşları genellikle kolaylıkla temizlenir fakat alttaki diş taşları ancak ve ancak orada yapılacak profesyonel bazı işlemlerle temizlenebilir. Siz evde onları zaten göremezsiniz, çıkarmanız da mümkün değildir. Bu noktada yapılacak bir küretaj işlemi, yani oranın temizlenmesi, derin bir temizlik işlemi genellikle problemin çözümü için fayda sağlar. Fakat daha ileri problemlerde, ki bunların detayları uzun uzadıya anlatılıyor, bunlar için mutlaka ama mutlaka gözükmeniz gerekiyor ve uzman eller tarafından da çeşitli tedavilerin uygulanması gerekiyor. Sonuç itibariyle diş etlerimiz oldukça nankör olmayan sadık dokulardır. Ellerinden geldikleri kadar dayanmaya çalışırlar ama bir yerden sonra da dayanamadıklarında problemi size bildirirler. Fakat bunlar kendilerini sıktıkları için, korudukları için de ancak ve ancak geciktirilirse iş işten geçmiş olur ve tedavisi mümkün olmayabilir. Bu nedenle sizlere tavsiyemiz mutlaka ama mutlaka 6 aylık kontrollerde diş etlerinize baktırın, tedavisini yaptırın. Kesinlikle diş eti tedavinizi aksatmayın.